Dostum, bu dünyada iki tür insan vardır. Birincisi, başarılı birini gördüğünde hemen nefret etmeye ve onu küçümsemeye başlar. O araba kesin kiralık. O ev muhtemelen Airbnb der. Bu insanlar asla başarılı olamaz ve hayatlarının sonunda annelerinin bodrumunda yaşarlar. İkinci tür insan ise başarılı birini gördüğünde içten içe kıskanır ama bunu motivasyona çevirir. Nasıl böyle olabilirim diye sorar, araştırır, öğrenmeye çalışır. Ne iş yapıyorsun, ben nasıl dahil olabilirim gibi sorular sorar. Ve sonunda gerçekten büyük başarılara ulaşır. Çünkü egolarını bir kenara bırakıp öğrenmeye isteklidirler. Unutma, her şey zihniyetle ilgilidir. Klişe gibi gelebilir ama eğer zihniyetin nefret ve negatiflik üzerine kuruluysa hayatta hiçbir şey elde edemezsin. Sence Tanrı kalbini görmüyor mu? Eğer kalbinde kıskançlık ve negatiflik varsa neden sana bir lütuf bahşedilsin?